Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon beş oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir Ferrari'miz var. Ferrari ile caddeye inelim hacı. Ama caddeye inmeden önce ne yapalım? Şöyle üstünü güzel bir şekilde açalım. Şu karizmaya bak abi ya. Güzel bir piyasamızı yapalım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Abi egzozu bile harika ya. Şöyle içine bakalım. İçi bir şey demeye gerek yok yani, anladın mı? Muazzam yani. Sesi de güzel. Şöyle inceden çıkalım.
Turn around when it is safe to do so.
Hakkını veriyoruz hacı. İnceden piyasaya çıkalım caddeye doğru. Konum zaten orayı gösteriyor. Orayı işaretledim. Araba stok bu arada, yapılır değil. Hacı egzozu bile güzel patlıyor arabanın ya. Baksana. Şöyle inceden şurada bir el freni çekeyim. Güzel güzel. Şurada da bir inceden biraz hızlı girdim sanki buraya. Ah, kaçırdım.
In four hundred meters, turn left.
Bakalım piyasada kimler varmış.
Turn left.
Ah be hacı, çıtırında bir anlayalım dedik ama yoldan çıktık. Niyeyse bu kombinasyonu beğendim yani renk olarak da. Normalde kırmızı ya da sarı yapardım ama bu hoşuma gitti yani tasarımı.
In four hundred meters, turn left.
Ama tentesi kırmızıya bak, o da hoş, ayrı bir hoşuma gitti yani bu arada. Birazdan tenteyi de kaparız, biraz öyle de gezeriz. Ama caddede de üstünü açacağız be biraderim.
Turn left. You have arrived at your destination.
Sağdan mı gitsek soldan mı? Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Kimse de yok ya. Bu sefer aşağı inelim ya. Sesi harika arabanın ya.
Baksana egzozlar nasıl patlıyor biraderim. Bu arada kimse yok oyunda ya. Oyun, oyun çok boş dedik. Kaçamadık oradan mı? Sıyrılsak güzel olurdu. İnceden üstünü kapatalım ya. Şöyle şöyle. Arabaya baksana, mermi gibi ya. Şu duruşa falan. Tekrardan hatırlatma yapalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Oo, az daha vuruyordum adama lan. Sıfır geçtim. Adama vurmasak ne olacak? Direğe vurduk geldik. Hop, binaya da vurduk. Üstü kapatınca bize bir şey oldu ya biraderim. Oğlum ne oldu lan? İçeriden sürünce bir şey oldu daha demin. Daha demin ne oldu öyle ya? Ekrana. Keskin bir viraj. Biz üstünü açalım en iyisi ya. Ama harbi oyun niye çok boş ya? Hiç kimse yok. Anlayamadım. Dur şurada şunun üstünü açalım ya. Ön farlar gitmiş. Tampon gitmiş. Ah be biraderim. Kaç saniyede kapatıyor ki acaba? Şu kavşak deyinceden bir deneyelim bakalım ya. Yapabileceğiz mi? İnceden güzel oldu ya. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar.